Adından da anlaşılacağı gibi badem yağı bademlerden çıkarılır. Bir badem yağının özellikleri ekstrakte edilme, işlenme ve kullanılan badem türüne göre değişir. Bu yağın faydalarına bakalım. Kalp sağlığını korur. Kalbiniz, kan dolaşımınız yoluyla vücudunuza oksijen ve besinleri yaymak için çok çalışır. Kalbinizin durumu, vücudunuzun ne kadar verimli çalıştığını doğrudan etkiler ve bu da kalp sağlığını önemli bir konu haline getirir. Neyse ki badem yağı tüketmek kalp sağlığının artmasıyla ilişkilendirilmiştir. İyi bir E vitamini kaynağıdır. Vücudunuzun antioksidan özelliklere sahip bir grup yağda çözünen bileşiği ifade eden E vitamini de dahil olmak üzere günlük görevleri yerine getirmek için çeşitli vitamin ve minerallere ihtiyacı vardır. Bir antioksidan olan E vitamini serbest radikallerle savaşarak hücrelerinizin moleküler düzeyde korunmasına yardımcı olur. Kan şekeri kontrolünü sağlar. Kan şekeri terimi, kan dolaşımınızdaki hücrelerinize enerji sağlamaya yardımcı olan glikozu ifade eder. Kan şekeri seviyenizi kontrol altında tutmak, vücudunuzun iyi çalışmasına yardımcı olmak ve diyabet ve kalp hastalığı riskinizi önlemek için çok önemlidir. Sağlıklı kan şekeri seviyeleri özellikle diyabetli bireyler için çok önemlidir. Sağlıklı kilo kontrolü sağlar. Kilo kaybı söz konusu olduğunda diyetinize yağ eklemek mantığa aykırı görünüyor. Sağlıksız yağ oranı yüksek bir diyetin kilo alımıyla bağlantılı olduğu doğru olsa da sağlıklı yağların tam tersi bir etkisi de vardır. Şimdi cilde olan faydalarına bakacağız. Güneş hasarını ve yaşlanmayı önler. Dışarıda güneşin altında vakit geçirmenin tadını çıkardığınızda cildiniz ultraviyole ışınlarına maruz kalır. Güneşin U V radyasyonuna uzun süre maruz kalmak hücrenizin D N A'sına zarar verebilir ve cilt hasarına veya cilt kanserine yol açabilir. U V radyasyonunun diğer ilgili etkilerinden bazıları iltihap, bağışıklık değişiklikleri ve bozulmuş yara iyileşmesi vardır. Vücuttaki çatlakları önler. Çatlaklar hayatın doğal bir parçasıdır. Vücudunuz hamilelikte olduğu gibi hızlı büyüme dönemleri yaşadığında ani değişim cildinizin kolajen ve elastininin yırtılmasına neden olabilir. Cilt iyileştikçe çatlaklar oluşabilir ve izler bırakabilir. Ciltteki akneleri tedavi eder. Akne, sinir bozucu ve tedavisi zor olabilir. Sivilceye özgü çok sayıda ürün varken her bireyin aknesi farklı tedavilere yanıt verir. Bunun nedeni sivilcenin birbiriyle ilişkili çeşitli faktörlere dayanmasıdır.